Evet arkadaşlar, süper gidiyoruz. Türkiye'nin ilk canlı aile dizisi Evdeyiz. Bütün reyting rekorlarını tuz buz etmeye devam ediyor. <laughs>
Ye, ye, ye bir tane, ye.
Çocuklar hadi siz yemeğinizi yediniz, dersinizi çalışın, yatağınıza gidin uyuyun. Hadi bakayım, hadi.
Aman şu suyu uzatıver, suyu uzatıver.
Hanımım buyur.
Al ekmek istiyorum. Al, al Seval'im, al.
Teşekkür ederim.
Ye, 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 ye.
Gökhan'ım hayırdır böyle bıyık mıyık bırakmışsın yani, ne oluyoruz, neden?
Ye, Erman'ım, Seval dedi ki, Gökhan'ım dedi, sana yani bıyık çok yakışıyor dedi. Ben de hemen gittim kendime takma bir bıyık aldım. Sahicisi böyle alttan uzayana kadar bununla idare edivereceğim artık.
Ay benim beyim ne kadar yakışıklı. Ay ne kadar mükemmel bir erkek değil mi abicim?
<laughs> Evet gerçekten.
Ne olmuş bu komşulara ya?
Ay bilmiyorum ama süper iğrenç olmuşlar vallahi. Allah kimseye böyle ana baba vermesin ha.
Bu arada kafandaki taç da sana ayrı bir hava katmış. Gerçi ben bu tarzı bir yerden hatırlıyorum ama neyse.
Ay evet, masaya oturduğumuzdan beri gözünü tacımdan alamadığını fark etmedim sanma. <laughs>
Kim? Ben mi?
Evet. Şu anda içinde büyük bir haset ve imrenim fırtınası koptuğunu biliyorum.
Yapma, yapma, yapma. Kamera var, yapma. Kışkırtıyorlar.
Abiye hanım şunu alabilir miyim şuradan ya? Barbunya galiba o. Ellerinize sağlık abiye hanım, harika olmuş.
Getirdiğiniz pizza da vardı yani pizzayı da yiyebilirdiniz.
Ya yemeyelim. Bizim böyle kafamızı böyle bir şişiriyor, bir tuhaf yapıyor beni ya. O yüzden biz yemiyoruz, tercih etmiyoruz yani kendimiz olarak.
Bir dakika, neden ama bir dakika yani siz şimdi neden böyle bir şey girişiminde bulundunuz? Yani bu tür davranışlarla...
Öyle. Erman'ım öyle şeyli, öyle, öyle konuşuyorsun. Böyle sahtekar, sahtekar bir şeyler yapıyorsun. Bizimle beraber yesenize siz de niye aç mı kaldınız? Yiyin bir şeyler, oturun. Ya, cacık çok güzel olmuş. Hadi ya.
<laughs>
Hadi ya.
<laughs> Şimdi el emeği göz nuru olunca yemekler Gökhan'cığım, o yüzden insan yani birden yiyemiyor, bitsin istemiyor. Çünkü yani zor oluyor ya emek ya, birden bitsin istemiyor yani az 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 <laughs> yesin istiyor.
Erman'ım öyle oturacağına bir portakal suyu getirsene ya.
Portakal suyu mu?
Erman'ım ya bir portakal suyu getir bana ya.
Arda, buralara da kamera koymadılar değil mi?
Yok. Bir tek aşağılara taktılar bacım, burası temiz.
Ama Ardacığım sen hala bana bacım demeye devam ediyorsun. Sen ne ümit milli kro bir çocuksun böyle ya. Bana bak Arda, birazdan Efecan geldiğinde ne olur ortalardan kaybol, tamam mı? Yoksa çocuk senin gibi böyle kromatik bir kardeşim olduğunu görünce korkup kaçabilir.
Korkacak tabii kızım ya. Tabisi korkacak. Ben senin abinim. Hem manitanın abisinden korkup kaçmak atasporlarımızdandır.
Oğlum biz seninle çift yumurta ikizi değil miyiz? Aynı gün doğmadık mı ya? Sen benim nasıl abim olabiliyorsun acaba? Nasıl bir beyin ya?
Kızım kaç defa söyledim sana. Ben senden 1,5 dakika sonra doğdum. Aslanlar gibi senin abinim. Abinle doğru konuş, okey?
Çek elini Allah'ım yarabbim ya.
Ermancığım, şu tuzlu uzatabilir misin bana?
Tabii canım. Buyur.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu rutubet olmuş ya. Erman bunun içine biraz pirinç falan koy. Bunun rutubeti çözülsün.
Abiyeciğim ama ben de bak 3 tür kola istiyorum. Getirmiyorsun ama olmaz ki canım böyle ya. Böyle mi davranılır misafire? Hadi biraz çağdaşlaş. Hadi canım benim.
Ay <clears throat> çok affedersiniz Sevalcığım, çok affedersin. Evimize çok sevdiğimiz ve muhterem misafirlerimiz geldiği için heyecandan <laughs> demek ki benim bir an mutluluktan da aklım gitti. <laughs> Aklım gitti gerçekten.
Ama olmaz ki böyle.
Ama yeter ya.
<laughs>
Yeter Erman'ım ya. Böyle de yemek mi olur ya?
Ben hemen senin kolanı getireyim Sevalcığım.
Hı. Büyük bardak olsun.
Tabisi.
Abiyeciğim sen zahmet etme, yalnız gitme, ben de geleyim, beraber dolduralım. Kolayı doldurmana yardım edeyim. Gökhan'cığım, Seval'cığım, özellikle Gökhan'cığım, koladan başka bir şey ister misiniz diye bir sorayım dedim mutfaktan. Hani hazır istiyorsanız içeride çok güzel meşe odunu duruyor. Evin altında. Hani eve hırsız mırsız girerse yardımcı olur size. Güzel de tutmalık. Vereyim mi?
Yok be Erman.
Vereyim odunu, vereyim.
Ben iyiyim böyle ya. Karnım tok, sırtım pek. Hiç gerek yok. Sen sadece suyu getir hadi.
Sevalcığım yalnız ağzında lokma varken konuşuyorsun, nefes boruna tıkanırsa ölüverirsin.
İnşallah.
Harika, harika gidiyorsun bir tanem. Hiç bozma, hiç bozma.
Mutfağı kes, mutfağı kes. Şimdi.
Ya inan bana abiyeciğim, zor tuttum kendimi yani. Az daha Gökhan'a dalıyordum yani.
Erman, <laughs> o nasıl söz Erman? Hiç olur mu öyle şey? Sen o kadar çağ dışı ve kaba bir erkek misin? Yani sen bırak birini dövmeyi, bir karıncayı bile inciltemezsin.
Öyleyimdir değil mi? Öyleyimdir evet.
Süper gidiyoruz aşkım, süper.
Ya Gökhan, bu kuzulara ne oluyor böyle? Neden böyle aklı başında ve mantıklı insanlarmış gibi davranıyorlar?
Bir tanem, çünkü bu akşam biz onlara bir ayna tuttuk.
Ayna mı tuttuk?
Hı hı. Biz de onlar gibi kaba, anlayışsız ve böyle tacizkar davranınca biz de kendilerini gördüler. Yani çok utandılar bize karşı. Bence çok mahcup oldular.
Kuzular. Mahcup oldular.
Evet aşkım.
Kusura bakma aşkım ama bu iki kelime yan yana gelince benim sistemde error veriyor.
Ya sen halen daha anlamadın mı Seval'la Gökhan neden böyle davranıyorlar?
Nedenmiş?
Çünkü bizi kıskanıyorlar. Biz o kadar mükemmel bir çiftiz ki bize benzemeye çalışıyorlar, bizi taklit etmeye çalışıyorlar. Yani bir nevi hırkızlık yapıyorlar ama başarılı olabiliyorlar mı? Hayır. Hayır, böyle bir şey zaten imkansız, öyle değil mi Erman?
Hayatım 40 fırın ekmek yeseler dahi bizim gibi olabilirler mi? Sen buna bir ihtimal verebiliyor musun yani?
Hayır Erman, hayır. Zaten böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Çünkü bizim bebeklik çağlarımızdan itibaren aldığımız bilgi, görgü, eğitim, dünya görüşü yani füzyon onlarda yok. Yok Erman. Yani onlar bizi taklit ettikleriyle kalacaklar. Unutma, bir şeyin gerçeği, orijinali taklidini göçertir.
Bravo, çok güzel laf. Evet, doğru.
Aşkım harika, her şey tıkır tıkır gidiyor. Rollerimize devam edelim, hatta biraz daha abartalım da bu gecenin sonunda kuzular bize baştan beri ne kadar büyük haksızlıklar yaptıklarını görüp bizden özür dilesinler. Ve bir daha da kuzular olur olmaz zamanlarda kapımızı çalıp bizi rahatsız edemeyecekler. Çünkü bu gece kuzular aslında ne kadar iğrenç ve tahammülü imkansız bir aile olduklarını anlayacaklar.
Tamam. Hadi gel biraz da kanepeye geçip ayaklarımızı uzatalım. Onlar öyle yapıyorlar ya.
Harika fikir, harika.
Ay Erman, biz ne kadar mükemmel bir çiftiz. Herkes bizi taklitlemeye çalışıyor.
Ay nazar değecek gerçekten yani. Ben de şu an şey oluyorum. Hakikaten kıskanıyorlar mı?
Hı hı.
Al al.
Hadi. Resmen yaptığı hırkızlık ya. Sen
Bir şey yapma.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.